Çok şükür.
Ee, namaz ibadetinden biraz bahsedelim.
Evet.
Buyurun. Kısaca namaz nedir yani?
Bakın Yaşar Bey, evet.
Dinde namazın yeri nedir?
Namaz nedir? Namaz Yaşar Bey, kul ile Mevla'nın en güzel ulfet halidir. Namaz, insanın varlığını melekut alemlerine bağlayan en sağlam iptir. Namaz insan için bir sığınaktır, bir siperdir. Namaz, aşıkların ruhunu açan gülistandır. İzleyicilerimiz bu cümlelere iyi dikkat etsinler. Namaz, insan kalbinin sefasıdır. Namaz, ibadetlerin en üstünüdür. Namaz, insanın sıkıntı, zorluk ve müşkülatlarını açan kilittir. Namaz, insanın kalbini vesveselerden yıkayan, temizleyendir. Namaz, muhlis insanların ve ariflerin ruhu ve nurudur. Namaz, insan ruhunu yaşatandır. Namaz, ebedi alemin sefasıdır. Namaz, yolcuların çerağıdır. Namaz, ariflerin razı niyazıdır. Namaz, fakirlerin sermayesidir. Namaz, dermansız dertlerin devasıdır. Namaz, <clears throat> yolu kaybedenlerin kılavuzu ve rehberidir. Namaz, dinin direğidir. Namaz, yakinin ismetidir. Namaz, din ahkamının, hükümlerinin en başta gelenidir. Namaz, insandan gam ve kederi götürendir. Namaz, ruhun tufanını tedavi edendir. Namaz, insanı kurp makamına, Allah'a yaklaşma makamına layık eden sebeptir. Bu makamdan habersiz olanlar ise şeytanın esirleridir. Namazsız zenginler aslında gerçekte fakirdirler. Namazlı fakirler ise gerçekte zengindirler. Namazsız hayat, meydanı güneş görmeyen bölgeye benzer. Bu hakikatten boş olan ev, Allah'ın özel rahmetinden mahrum kalır. Namazsız kalbe Yaşar Bey, gurur ve kibir oturur.
Namaz kulluğun hakikatidir. Namaz, namazı icra etmek, onu icra etmek, uygulamak özgürlüğün hakikatidir. Ona bağlılık kölelikten kurtulmaktır. Namaz, namaz ibadeti iyiliklere rehberdir. Namaz insanı alçaklıktan, aşağılık, aşağılık olmaktan kurtarandır. Namaz diğer ibadetlere nazaran cevherdir. Namaz dünya ve ahirette insana yaverdir. Namaz bütün iyiliklerde mastardır. Namaz hidayetin özü ve velayetin ise beynidir.
Ağzınıza sağlık hocam.
Allah sizden razı olsun.
Namaz e,
Kısaca namaz bu.